Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir köyde yaşayan sevimli bir çocuk varmış. Adı Ali'ymiş. Ali'nin en büyük hayali mutlu ve neşeli koyunlarla dolu bir çiftlik sahibi olmakmış. Her gün okuldan döndüğünde bunun hayalini kurarmış ve bir gün kocaman bir çiftlikte koyunlarla dolu bir dünya yaratacağım dermiş. Bir gün dedesi Ali'ye büyük bir sürpriz yapmış ve ona bir çiftlik hediye etmiş. Ali'nin hayali gerçek olmuş. Hemen çiftliğe gidip onu keşfetmeye başlamış. Çok heyecanlıymış. Ali çiftlikte çalışmaya başlamış. Koyunların bakımını yapmak ve onlarla ilgilenmek için eline gelenin en iyisini yapıyormuş. Koyunlara adlar vermiş ve onlarla konuşmayı, oyunlar oynamayı çok seviyormuş. Her bir koyunun farklı bir kişiliği varmış. Bazıları çok yaramazmış, bazıları ise daha sakin ve sessiz. Ama hepsi Ali'nin en iyi dostlarıymış. Ali koyunlara sevgisini göstermek için onlarla her gün vakit geçirirmiş. Onlara şarkılar söyler, masallar anlatır ve hikayeler uydururmuş. Koyunlar da Ali'yi çok sevmiş. Onunla birlikte koşar, zıplar ve mutlu bir şekilde oynarlarmış. Bir gün kötü bir fırtına çıkmış. Çiftlik zarar görmüş ve koyunlar çok korkmuşlar. Ali hemen yanlarına koşmuş ve onlara sakinleştirici bir şekilde konuşmuş. "Korkmayın, ben buradayım, sizi koruyacağım" demiş. Koyunlar Ali'nin sesini duyunca biraz rahatlamışlar. Ali koyunları güvende tutmak için elinden geleni yapmış. Onları çiftlik evine getirmiş ve onları sıcak sıcak battaniyelerle örtmüş. Koyunlar Ali'nin sevgisini ve ilgisini hissettiklerinde daha da sakinleşmiş. Fırtına geçtiğinde çiftlik tekrar eski haline dönmüş. Koyunlar mutlu bir şekilde otlamaya devam etmiş ve Ali de onları izlerken gülümsemiş. Onlar gerçek dostluğun ve sevginin ne olduğunu Ali'ye öğretmişler. Ali'nin çiftliği köyde ün kazanmış. Herkes mutlu koyunlarla dolu bir çiftlikte yaşayan Ali'yi duymuş. Çocuklar Ali'nin çiftliğini ziyaret edip koyunlarla tanışmak istemişler. Ali onlara dostluk ve sevgi dolu bir dünya yaratmanın ne kadar önemli olduğunu anlatmış. Ve o günden sonra Ali'nin çiftliği her zaman mutlu ve neşeli koyunlarla ve ilgili ziyaretçilerle dolup taşmış. Ali koyunlarıyla birlikte yaşamaya ve onları sevgiyle yaklaşmayı öğrenmiş. Bir çocuğun hayali gerçek bir dostluğa dönüşmüş. Masalımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. İyi akşamlar.